Şimdi bir filmin sonuyla muhatapsak, içimden ıraksan, elimi bıraksan, ne fark eder ki zaten her manzara aynı. Uçmak aynı inan, düşmek bile aynı. Zaman senden yana seyirde, geriye bakmak için geç artık bu şehirde. Görüyorum bu defa bilmediğin şekilde, ölmekte sinemde topraksızın, bitti şiirler. Ömrün hırsızları koynumuzda büyüdü. Bugün yarına hasret, bir ayakta lanetledik dünü. Sabret dedikçe dudaklarım biraz daha çürür. O saray sandığın kalplerin hepsi benim sürgünüm. Ne desem göğsümü ısrarla bastırır kabahat. Bilmiyorum belki çıkmam bile bir sabaha. Şimdi lazım bana sınırsız bir istirahat. Fakat tutmuyor dikişlerim, sabret biraz daha. Tut ki ben kendime ızdırabı hak göreyim. Tut ki bir rüyada medet buldum, uyut beni. Tut ki dilim susmuyor, pusuyor cümlelerim. Bir anlam için tükendi tüm benliğim, toparla beni. Bir mutlu son istemem. Yeter ki son olsun. Zahmetin surete büründükçe ben oldu. Ben ona baktığımda daha büyük yok oldum. Şarkılar susunca kusuru ben oldum. Ruhum ziyan. İsmim bir an dilimden düşecekse dünya bitmiş bak zamanım bak. Bu lanetlere gark oluyor sabahım. Bir ağaca benziyorum, dallarımda yok artık. Neden manidar bu kadar şimdi merhabalar? Neyin kastına düştüğümde yakar hatıralar? Seni de karşıma bir zanlının sıfatıyla. Gün gelir cinayetler eşitlenir büyük sevdalara. Sakın arkamdan bakma. Sırtımda gururumu taşırım inatla. İnsan her şeyinden arınmak ister bu kadar kanla. Bir gururum kalır ellerinde, onu da ben bırakmam. Öyle sahte suratlar tanırım ki benden de beter.
Gönlüm el kaldırılan bir çocuk sanki küstü yine. Bunca şey üst üste geldi diye mi bindin tepeme? Kirlenen yine ben, sayfalar boyunca aklı lekeler. Çöktü geceye benzeyen bir karanlık. Göz altlarımda kanıtla dilimde bir insanlık ayıbı. Kimin var bizim kadar büyük bir kaybı? Benim düşen suratlarımın hepsi kollarımda sarılı. Hakim olamadım şu hayatın devinimi. Artık yürekler içeride çok derinlerde yapılır. İnsan işte üç kuruş kadar da satılır. Elbet ismini satmam. Bir ahın akıllarda kazılır.